Bugün Barbie bebek çalınç yapacağım. Biraz hızlı olacağım. Barbie bebeğimiz bu. <laughs> Kıyafetlerimizi gösterelim. Şort, takı gibi bir şey. Şöyle arkadaşlar kıyafet, mayo ve bu kıyafet ve mini eteğimiz. Arkadaşlar bugün ben bebeğimi denize götüreceğim. O yüzden de mayo biraz böyle arkadaşlar şu kadar falan duruyor. O yüzden bir de şort alacağım altına. Bir de şunu alacağım, askılı çünkü. Ve uyusun diye de bunu alacağım arkadaşlar. Dur şimdi hemen giydiriyorum. Giydiremedim, hızlı olayım biraz. Durun arkadaşlar, sizinle konuşamıyorum çünkü çok işim var. Sanki diyeceksiniz bir yeni iş var. Şöyle tokasına takayım, şortunu daha giydirmedim. En son giydireceğim çünkü onu. Çünkü ben tokayı takmayı daha çok seviyorum. Size eğer bir istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, ben onları da giydiririm. Dikerim de hatta. Kazak vardı. Kazağım sökülmüş. Şunu giydireyim hemen. Böyle.
Yapıyorsun?
Bay bay.